Ben söylemiştim geçen gün size. O banka değil bu banka diye. Dinlemiyorsunuz ki ama beni.
Kusura bakmayın beyefendi.
Kusura bakmayın beyefendi.
Hay Allah. Sanırım kulaklığınız bozulmuş yere düşünce.
Yere düşünce bozulmuş sanırım.
Şoförüm geldi.
Şoförüm kaza yapmış.
Hay Allah, çok geçmiş olsun. Umarım acil bir işiniz yoktu.
Açık artırmaya katılacaktım.
Öyle mi? Bu açık arttırmaya mı?
Bu açık artırmaya.
E ben de oraya gidiyorum. İsterseniz sizi götürebiliriz.
Götürebilirsiniz.
Hay hay. Hatta yolda konuşabilirsek çok iyi olur. Buyurun.
Yolda konuşabilirsek çok iyi olur.
Hadi yahu geç kalacağız. Nerede bu Orhan?
Abi git Selim abine haber ver diye gönderdin ya. Oraya gitti gelir.
İyi de kaç vakit oldu gideli? Nerede kaldı?
<laughs> Abi daha iki dakika oldu.
Öyle mi? Çok vakit geçmiş gibi geldi bana. Geç kalacağız.
Kalmayız abi. Hele bir gelsinler. Kırmızı ejderi atladığımız gibi hemen gideriz.
Allah vere de bir sıkıntı çıkmaya.
Ha! Saat gibi tıkır tıkır. Allah'ın izniyle sıkıntı mıkıntı çıkmaz.
Yok ya onu demiyorum. Satış işini diyorum.
Ha, e abi onu Sarper ben halledeceğim demiş ya.
Sarper'e bir kez güvendim, sonu hüsran oldu.
Abi öyle deme. Ya çocuk bak sana olan gönül borcunu ödeyebilmek için her şeye hazır. Yani sırf bizimle tartıştılar diye güvenlik görevlilerini işten çıkarmış.
Ne münasebet. Çocuklar işlerini yaptı. Onu korusunlar diye tutmamış mı?
Ne bileyim ben abi, herhalde işlerini doğru dürüst yapmadılar diye.
Bak, gördün mü Muharrem? İki eğriden bir doğru çıkmıyor.
Beyefendi bu nasıl söylenir bilmiyorum ama bu satışa çıkan dükkanı almak benim için çok önemli.
Dükkan benim için önemli.
Anlıyorum elbette. Ama bu sıradan bir yatırım değil benim için. Bir dostuma birazcık da olsa borcumu ödeyebilme fırsatı.
Borcunuzu ödeyin beyefendi.
Evet, niyetim o. Eğer sizin için önemli değilse.
Borcunuzu ödeyin.
Bu anlayış gösterdiğiniz anlamına mı geliyor?
Borcunuzu ödemenizi anlayışla karşılıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bekir gelmedi mi?
Katılmak istemedi. Dükkanı toparlıyorlar.
Acele etmeselerdi.
Dedim ama ha şimdi ha sonra ne fark eder abi dedi.
Canım belli mi olur?
Veysi. Kaç talipli varmış Veysi?
Bir beyefendi var. Dede daha önce korkutup kaçırmıştı kendisini. Bir de bir inşaat firması var. Ha, beyefendi de geldi zaten.
Kusura bakmayın geciktik. Böyle geçiyoruz herhalde.
Evet.
Böyle geçiyoruz herhalde.
İnşaat firması.
Veysi Bey, başlayalım mı?
Valla başka katılım gerçekleştirecek yok. Başlayabiliriz.
Muharrem.
Efendim abi?
Ben içeriye girmeyeyim, Sarper'e baskı olmasın. Baktın ki rayicin çok fazla üzerine çıkılıyor. Sen göz kulak ol, fazla açılmasın.
Tamam abi. Aklım burada kalmasın. Orhan. Oğlum sen Tekin abiyi yalnız bırakma.
Baba ben de girseydim ya. Hem bak teklif verecektim ha.
Ben veririm o teklifi. Hadi sana ne diyorsam onu yap. Baba. Oğlum hadi. Allah Allah.
Baban... Baban burası için yaptıklarını görseydi gurur duyardı seninle.
Yadigara sahip çıkamadığım için kızardı bence.
Hiç öyle söyleme oğlum. Biz elimizden geleni yaptık. Oğlum.
Anne, bırak yalnız kalsın biraz.
Evet, taban fiyattan açılışımızı yapıyoruz. En yüksek teklif veren kişiye satışımız gerçekleşecektir. Önünüzde kartlarınız var, o kartlarla artış yapmanızı rica ediyoruz. Kartların üzerinde elli, yüz, yüz elli gibi değerler mevcut. Hangi kartı kaldırırsanız o oranda artış yapmış olacaksınız. Buyurun. Evet, bir elli bin geldi. Bir elli bin daha. yüz bin geldi.
Bir yüz bin daha geldi. Bir yüz bin daha geldi, evet. Yüz bin daha. Yüz bin daha geldi. Bir yüz bin daha geldi, evet.
Ben çekiliyorum.
Evet. Bir elli bin geldi. Bir elli bin daha.
Beyefendi, borcumu ödemem konusunda anlayış gösterecektiniz.
Borcunuzu ödeyin.
Bir yüz bin daha geldi. Yüz bin geldi. Bir yüz bin daha.
Allah Allah. Bu adamı ben bir yerden tanıyorum ama.
Bir yüz elli bin geldi, evet. Bir yüz elli bin daha geldi. Yüz elli bin daha geldi. Yüz elli bin daha geldi, evet. Yüz elli bin daha geldi. Evet.
Sarper, daha fazla artırma rakamı.
Neden? Sonuna kadar gidebiliriz.
Yok yok. Bu adamın ipin ucunu bırakacağı yok. Rakamında kal.
Evet, son teklifin üzerine çıkan olmadı. Bir elli bin daha geldi. Beyefendi kendi teklifinizin üzerine teklif yaptınız. Evet. Yani başka arttıran yoksa satıyorum. Evet. Satıyorum. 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 Sattım.
Saat.
Beyefendi hayırlı olsun.
Beyefendi hayırlı olsun.
Neden durdurdunuz beni? Sonuna kadar gidebilirdik.
Biz ne verirsek verelim adam bırakmayacaktı. Boşuna uzatmanın manası yoktu.
Daha önce de ben gördüm onu. Senin iş yerinin oralarda dolanıp duruyordu. Belli ki bilenmiş sana bir konuda. Bırakmak istemedi dükkanı.
Hiç öyle gibi de değildi. Beraber geldik buraya kadar. Durumu izah etmeye çalıştım. Anlayış gösterecek gibiydi.
Güvenlik görevlilerini işten çıkartmışsın.
Öyle oldu.
Ekmeğiyle oynama insanların. Görevlerini yaptılar. Seni korumaya çalıştılar.
Ustam onlar yüzünden nezarete girdin, hastanelik oldun.
Ne bilsin garipler. Başın belada sanıp müdahale ettiler. Etmeseler de zarar görsen bu sefer de işlerini yapmadılar diye koyacaktın kapıya. Al çocukları geri işe.
Sen nasıl istersen usta. Usta. Yıllar önce sen yoluna ben yoluma demiştin bana. Bak yıllar sonra yine kesişti yollarımız. Bu sefer izin verdi. Yolları ayırmadan yürüyelim ha.
Yol bu evlat. Bir kesişir, bir ayrılır. Sen yoluna, ben yoluma. Kesişeceği varsa kesişir illa.
Bana bak, bu adamı takip ediyorsun. Gölgesi ol, izini kaybetme. Yıllar önce bir kez kaybettim, bir kez daha kaybetmek istemiyorum. Gerekirse onu uzaktan ben olduğumu anlamayacağı şekilde takip ediyorsun. Benim için çok değerli. İzini kaybetme.
Peki efendim, şimdi düşeyim mi peşine?
Bir süredir Vefa Sokak'taymış. Ben yarın yurt dışına çıkıyorum. Sen de Tekin Usta'nın peşine düşüyorsun. Hadi bakalım.
Vay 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 vay. Kimmiş bu dede ya? Neymiş öyle? Koskoca inşaat kralını mum etti kendine ha.
Beyefendi tekrar hayırlı olsun. Listede isminiz yoktu ama sonuç sizden yana oldu.
Sonuç benden yana oldu.
Nasıl yapalım? Gidelim mi notere?
Gidelim notere.
Dükkanın varisine de haber vermemiz gerek. Satış ikinizin arasında olacak. Ee, parayı havale mi yaparsınız?
Yok, havale olmaz.
Tamam, o zaman nasıl yapalım? Nerede para?
Koydum, duruyor.
Nereye koydunuz?
Banka.
Ha, o zaman bankaya mı gidelim?
Gidelim.
Tamam, o zaman bankada para işlemlerini halledelim. Sonra notere geçerken dükkan sahibini ararız.
Ararız. Buyurun.
Siz normalde ne tür yatırımlar yapıyorsunuz?
Ne tür yatırımlar?
Neyse, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Satış gerçekleşmiş anladığım kadarıyla.
Evet, beyefendi aldı.
Beyefendi aldı.
Tam zamanında. Şu size bahsettiğim kelepir yer var ya, orayı soranlar olmuş. Hatta bir iki kişi de almış sanırım. Elini çabuk tut.
Aman abi, bugün hemen satışı yapalım. Parayı alır almaz sendeyim.
Tamam kardeşim, tamam, acele et.
Eyvallah.
Büyük para kazanacaksın.
Büyük para. Çok büyük. Kocaman.
Alo abi. Güzel haberlerim var. Veysi dükkanı satmış. Şimdi işlemlere gidiyorlar. Bugün yarın paralanır. Tamam abi. O iş bende, sen hiç merak etme.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kim aldı abi?
Bilmiyoruz ki oğlum. Adı yazmıyordu. Son anda biri geldi, o aldı işte.
Neyse, bugün yarın öğreniriz. Satış için ararlar beni. Dede nerede?
Peşimizden geliyordu ama.
Allah Allah. Nereye gitti ki?
Dede! Tekin dede! Dede!
Gel oğlum gel. Gel, dedeyi aramayın bence.
Niye ki abi?
Eh, dükkanı kurtarmak için çok uğraştı. Bir ümidi vardı ama olmadı.
Bence Tekin dede gitti gider çocuklar.
Nasıl yani?
E nasılı var mı oğlum? Hayatımıza nasıl girdiyse öyle. Birdenbire geldi, birdenbire gitti.